Enes bunlar ne ki?
Gergedan.
Ne?
Gergedan.
Gergedanlar, evet. Oo, ne kadar kocaman, hele burunlarına bak.
Evet, burunları buraya kadar.
Evet, burunları çok büyük.
Saman yiyorlar.
Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Enes? Zurafalara bakayım. Zurafalara bakalım. Evet çocuklar, şimdi zurafalara bakıyoruz. Evet. Enes gördün mü zurafaları?
Evet.
Bak orada zurafa var. Evet, devekuşu da var.
Evet, devekuşu da var.
Evet çocuklar. Devekuşu, zurafalar.
Evet.
Zebra bunlar.
Zebra da var.
Zebra ile devekuşu. Bak zurafa nerede? Bak zurafa da o tarafta bak.
O tarafta.
Çocuklar evet. Zurafalar da orada bak.
Evet.
Evet, hadi başka hayvanlara gidip bakalım değil mi?
Evet, gel.
Zebralar burada. Evet çocuklar. Devekuşu. Evet bunlar da zebra. Devekuşu, zebra. Evet çocuklar. Zurafa da ileride. Evet. Evet çocuklar. Penguenler. Enes gördün mü? Senin penguen vardı değil mi Enes?
Oo, bana geldi, bana geldi.
Evet.
Oturacağım şuraya. Ben de oturdum. Ama çok az burada penguen var.
Evet çok az.
Ne penguen?
Nasıl yüzüyor ya?
Kanatlarını çık.
Penguen Enes gördün mü penguenleri?
Evet.
Evet.
Nazarı da çeksin.
Enes bak penguenleri görüyorsun değil mi çocuklar? Bak çok güzel. 3-4 tane var. Gel gel buradan bak Enes. Penguenlere buradan bak.
Şuraya çıkabilsin de.
Evet 3 taneydi Enes, biri nerede? Evet başka yere gittiler. Bak döndüler o tarafa. Enes o tarafa da bak.
Küçük birisi de değil.
Evet. Penguenler.
Anne. Ya bunu aldı. Anne çok acıktım.
Evet çocuklar. Enes görüyor musun pengueni? Bak suyun içinde. Bak karşıya gittiler ha. Bak karşıda da var. Oo. Dinleniyorlar orada. Bak ağaçların altında gördün mü Enes? Bak ağaçların altında da var.
Ama ben
Nasıl bağırdı? Uuu. Gördün mü? Duydun mu sesini? Enes bu ne? Enes bak, bu da deve. Hayır, hapsetmemişler. Burada bakıyorlar deveye. Değil mi? Bak ha. Aha deve kalktı, dur. Enes.
Bak geyikler orada oturuyor.
Bak Enes, geyikler oturuyor burada.
İyi misin? İyi misiniz? Maymundaymış ya. Zekedi. O geyik var.
Evet.
Anne bak orada geyik var. Ceylan var.
Evet, tavus kuşu. Bu da tavus kuşu.
Anam kafası
Uuu, hele bunları.
Geçeyim mi odaya?
Keçi bunlar, da keçisi. Evet çocuklar.
Yedik ya. Sen yemedin mi?
Bunlar da geyik. Evet, geyik bunlar çocuklar. Evet çocuklar, tavus kuşu. Kabar bakayım bir tane, kabar.
Aç kız kuyruğunu.
Ama
Yapsana kuyruğunu.
Enes. Enes gördün mü? Ney bu? Geyik değil, hayır. Kanguru.
Kanguru mu?
Kanguru kalksanıza. Hayır hayır, gel terörgüye gitme.
Selam.
Terörgünün yanına gitme, yasak.
Selam.
Evet çocuklar, bak bunlar da kanguru.
Kanguru kal.
Niye kalkmıyorlar ayağa? Enes bunlar niye kalkmıyor ayağa?
Bilmiyorum.
Kalksaydı biraz. Çok gitme, gel bu yana, gel bu yana Enes. Gel bu yana. Kanguru, kanguru şansa kanguru kalkmıyor ayağa ya. Dur, dur.
Ne o, kanguru mu?
Evet kanguru.
Evet çocuklar, bu da kanguru. Yavru kanguru değil mi?
Hı.
Evet.
Büyükleri gördün mü abi? Büyüklerini gördün mü?
Bu da karınca yiyen. Oo. Karınca yiyen. Enes gördün mü karınca yiyeni?
Büyük ya.
Evet, bunlar karınca yiyen.
Ben bile karınca yemiyorum. Bıktım.
Sen bıktın mı karınca yemekten?
Karınca yiyen diye geçiyor.
Oo, ne kadar büyük. Enes çıkma, hayır. Bu dev karınca yiyen. Bak o da lama ha.
Karıncalar büyük.
Lamayı gördün mü? Bak Diana, lama. Evet.
Efe gel balım gel.
Evet çocuklar, bunlar da lama. Evet, tükürüyor ya kızdığı zaman.
He.
Evet, karınca yiyen yanımıza geldi. Çeksene. Evet, bu da kartal.
Bak biri de o dipte oturuyor. Şak şak kartal abi.
Selamünaleyküm.
Antrik var.
Flamingo mu?
Flamingo bunlar ya.
Enes gördün mü? Gitme gitme. Enes. Enes ne yaptın? Enes, Enes baktın mı? Baktın mı? Enes kaplana bak, su içiyor. Gel, geç şuraya bir tane çekelim Enes. Tabii ben sevsene bir tane.
Kaplan su içiyor. Evet. Aa, ayağa kalktı.
Enes.
Enes tut.
Bye bye. Ne?
Valla enişte.
Ha tamam çek.
Mantarlı bunlar.
Gördün mü? Ne yapıyor?
Efendim.
He?
Bekle, beraber gideceğiz. Gel enişte.
Evet. Gördün mü? Evet, papağan. Ha ne güzel rengi var değil mi Enes? Bak ne güzel rengi var. Rengine bak. Bu da yeşil. Enes papağanı gördün mü rengini? Oo, nasıl öttü öyle? Sesi duydun mu? Çok güzel.
Arkadaşını çağırıyor anne, arkadaşını çağırıyor bu.
Evet. Enes bak leopar Enes.
Hadi gelin bakalım. Maymunlara bakalım.
Enes leoparı gördün mü bak. Bak görüyor musun leoparı? An oturdu.
Diğer yukarıda.
Bir şey kestiriyor.
Baba onlar
Evet çocuklar, aslanlar da burada oturuyor ha. Enes gördün mü?
gördüm.
Evet aslanlar da orada bak. Bu da tüylü erkek aslan. Bak Diana aslan. Enes.
Aa, kuş geldi.
Bak Diana erkek aslan ha Enes.
Oo, erkek aslan.
Erkek aslan ha.
Oo. Buradan da gözüküyor.
Evet.
Burası tam gölge.
Gördün mü Enes erkek aslanı? Enes erkek aslanı gördün mü? Enes erkek aslanı gördün mü?
Almila gel.
Enes Lemur. Enes ne tinti minti? Enes bak nasıl dövüşüyorlar. Bak bak bak. Gördün mü Enes?
Vardı sanki de.
Dövüşüyorlar.
Şeye bir sorsana, bizim ekran kağıt sor da onda vardı
Baba onlar nasıl dövüşüyor biliyor musun?
Nasıl?
sanki, oradan alamadım.
Evet.
Yoksa da İBAN'dan alırsınız. Kaşemi bas götür, ben sonra imzalarım. Bak bak. Kaşemi bas.
Suyu geçmiyor herhalde. Yok geçmiyorlar. O yüzden böyle. Gördün mü lemurları? Zeyf Enes gördün mü? Güzel mi?
Yeni deri değiştirmiş ha.
Enes yılanı gördün mü?
Burada da var ha.
Bu nasıl yılan lan?
Deri yeni değiştirmiş ha.
Onun içine girsem bile korkmam.
Oo, içine girse bile korkmuyormuş.
Evlerinde.
Şempanzenin götü kırmızıdır.
Bunlar ne Enes, maymun mu?
Bak orada zürafalarla şeyler Maymun.
Bunlar ne? Düşersin Enes.
Zaten biz girerken hepsinin önden geçmiş, hiç gözümüz görmedi ha.
Bak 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 Enes, Enes maymuna bak.
Fotoğraf çekildi bir sürü.
Enes maymuna bak Enes. Gördün mü? Bir hele o tüylüye bak. Tüylünün ismi ne?
Bak bak bak.
Tonti monti. Baba tüylü geldi bak.
Su var ya.
Bak bak geldiler Enes.
Bak bak yavrusu geldi Gamze.
Maymun. Maymun kızım. Gel buradan gidelim.
Ha. Tüylü nereye gitti ya tüylü?
Kedi şurada.
Enes nasıl geldi Enes? Enes gördün mü Enes, bunlar ne ki? Ne ki bunlar?
Bak bak bak.
Maymun mu Enes?
Poz veriyor ya.
Maymun bak bak bakıyor bize.
Ne yapıyor kanka?
Kanka hele bu büyüğe bak Enes. Ne kadar tüylü. <laughs>
En güçlü.
En güçlüsü hele oraya verdiği poza bak.
Poz veriyor he.
He.
Gamze.
Aa, kedi gibi yapıyor.
Kedi gibi yapıyor. Hele şu küçüğüne bak ya.
Aa, su içmek istiyorlar.
Evet.
Pembe pembe.
Bak bak Enes, o taraftan tüylü geldi. Bak tüylü geldi. Gördün mü Enes, bak arkadaşı geldi. Küçüğüne bak, ipe tırmanıyor bak. Oo. Nasıl takla attı?
Baba iki tane var.
Evet iki tane var bak, bir tane de diğerine.
Aa, bir tane de suyun içinde.
Suyun içinde bir şey arıyor.
Suyun içinde yüzüyor.
Evet.
Anne. Anne. Suyu orada ne yapıyor?
O ne yiyor Enes?
Ne?
O ne yiyor?
O toprak yiyor. Anne Orada ne yapıyor?
Toprak yiyor.
Bak bak oturmuş nasıl yiyor bak bak.
Bak. Bak bebek ipe çıkıyor bak. Enes gördün mü? Bak bak ipte nasıl oynuyor gördün mü?
Bir dakika.
Hele ipte nasıl duruyor ya? Hop. <laughs> İşte.
Değil mi şuradan onu?
Hop. Hop.
Eylül.
Erman sen çeksene.